Nice. Arkadaşlar merhaba. Simülasyon ekipmanı oluyor bu. Kutu açılışı yapıyorum. Oo. Ne oldu? Başlıyorum. Nice. Müthiş. Bağlantı ekipmanları. Şimdi diyorsunuz ki niye bu neyin nesi? Bu oyuncak neyin nesi? R1 videoları nerede? R1 gitti beyler. R1'in yerine ne geldi? Bu geldi. R1 orada yatıyor.
Bir R1 parası orada. Yani R1 derken R1'i sattık. Bir de R1 yoktu. S1000RR vardı. S1000RR orada. Efsane bu ya. Kabloya bak. Wow. Şimdi bunu da kapatayım. Mükemmel. Şunları şöyle koyalım. Bak bak, sistemi gördünüz mü? Sizin için ışıklandırma bile yaptım odaya ya. Evet. Direct Drive Fanatec. Bu PlayStation uyumlu. Bu Xbox uyumlu. Gerçi PlayStation uyumlu olana direksiyon Xbox uyumlu direksiyonla da çalışıyor. İki tane Podium DD1'imiz var. Bu kapalı kutu. Bunu kullanıyorum. Her neyse, olayımız bu. Şu an. Şimdi bununla bu. Şunu bir daha basayım. Connect. Buradan da kendime görmek istiyorum. Vay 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 vay. Yani. Vay anasını. Esneme var bunda. Bunda zerre esneme yok ya. Buna. Olay bu. Simülasyon sınıfının Cube kontrol başlangıç seviyesi olarak geçiyor bu. Oha. Bu daha ağır. Bu daha hafif. Manyak bir şey. Şimdi gelelim buraya. İşte R1 burada. <laughs> Yani S1000RR burada. Yeni R1, eski S1000RR, yeni S1000RR. Şimdi şunu çıkaralım. Gel babana. Babacık. Cici kuş.
Şimdi şunu şuraya alalım. Bunu böyle alalım. Acayip bir şey. Yapış. Kaymayan bir plastik var. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ayrıntılı video için takipte kalın. Sistemimiz bu. Bunun da videosu gelir. Belki peşine bağlarım. Görüşmek üzere. Peace. Şimdiye kadar gördüğüm en güzel shifter. Böyle bir şey yok. Şu plastik var ya. Bu eldivensiz kullanacaksın bunu. Çünkü elin kaymıyor abi. Üzerine çok değişik bir doku bu. Bak yumuşak tırnak giriyor, gördün mü? Lastik, acayip bir lastik, kaymayan bir lastik. Acayip bir şey. Bunları da ben yapıştırdım zaten. Dayanamadım. Yapıştırdım hep. Bak ne kadar güzel. Sanki proymuş gibi oldu ha. Şuralarda yapıştırınca. Ne yapalım biz de Pro'nun yandan versiyonu. Hep bunları yapıştırdım hep. Bomboştu. Bak şimdi. Bu böyle ya. Hemen shrink. Bu da böyle.
Bu bizimkinin shifter'ı. Bu da diğerinkinin shifter'ı. Abi bu efsane ya. Güzel yani. Çamur atmayalım buna. Pro manyaktır. Bunun prosunu düşünemiyorum bile. Bir de ışıklı mışıklı. Gerçi benim sadece şunlar yanacak. Şuradaki şu ışıklar yanıyor. Abiler bak. Bunu buraya taktım. İlkin. Bunu da bunun gibi içeriden takmıştım. İçeriden takınca şu board'una çarptı. Bizim podyum hap almamız gerekiyor. Podyum hap alana kadar bundan idare edeceğim. Bu şu an buna oluyor. Onu bu sefer ne yaptım? Dışarıdan. Buradan attım vidasını. Diğerlerininkini içeriden attım. Yani şöyle iki tane de elimdeki şunlardan attım. İki buraya, bir buraya. Bir tane de buraya dıştan attım. Tamamdır olay. Bu oldu. Şimdi bunu buna takacağım. Buna takınca da burada bir USB boşumuz var. Onu da ona takacağım. Şuraya baksana. Vidalar vidalar. Oo, bura karıştı ya. Cümbüş cemaş. Şunlara bak. Bura karıştı. Ortam karıştı. Hep bunu falan söktük. Hadi bakalım. Olay bu oldu şu an. Şunları unutun. Böyle oldu işte. Hatta ekranı bile oldu. Ekran bile var yani. Şu ekran bile çalışacak. Süper oldu. Oradan ekranı da göreceğim. Oo, süper. Şimdi bu shifter'ları belki küçüğünü alırım aşağıya. Tersten montelerim. Olabilir. Deneme yapacağım şimdi. Sisteme bak. Bundan vites attırıp bundan da ikinci shifter. 1 2 1 2. Böyle yaptım. Nasıl ama? Efsane oldu ha. Biri yukarıda bir anam parmağım. Biri yukarıda biri aşağıda. Kısasını taktım. Şunu çıkardım. Efsane oldu ha. Çalışmalara devam. Nasıl oldu? Mutfağa getirdim de düzgün görünsün diye. Bak. Acayip oldu. Şimdi giriyoruz böyle. Efsane oldu ha. Üf. Taktık. Uf, müthiş oldu. Müthiş müthiş.
Vay. Olaya bak. Kırmızılar çalışıyor. Bak kapandı. Wow. Kapandı. Hop açıldı. Akşam. Kapandı. Açıldı. Kapandı. Açıldı. Nefis.